Yüz yüze ihracat eğitimlerimiz hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. İhracatın satış ve pazarlama odaklı konularında eğitimler veriyoruz. Mesela yurt dışına pazar araştırması, dış ticaret istihbaratı, müşteri bulma yöntemleri gibi konularda firmanızın ürünlerine özel uygulamalı örnekler yapıyoruz. Topladığımız örnekleri kursta kullandığımız tüm materyallerle birlikte eğitim sonrasında sizlere teslim ediyoruz. Ayrıca eğitime katılan her bir takım arkadaşınızın adına özel sertifikayı da şirket adresinize gönderiyoruz. Peki ihracat eğitimlerimiz hangi firmalara göre? Sıfırdan ihracata başlamak isteyen firmalara, ihracatını arttırmak isteyen firmalara ve zaten hali hazırda ihracat yapıp da pazarını genişletmek ve çeşitlendirmek isteyen firmalara göre ihracat eğitimleri düzenliyoruz. Yaptığımız eğitimlere kimler katılabilir? Firma sahipleri, firma genel müdürleri, dış ticaret departmanındaki tüm ekip arkadaşlarınız ve pazarlama departmanınız eğitimlerimize katılabilir. Firmanıza özel ihracat eğitimi talepleriniz olursa bizimle Zoom görüşmesi ayarlayabilirsiniz.